Selamlar arkadaşlar. Bugün yine Counter Strike 1.6 ile ilgili çok güzel bir şey paylaşacağım size. Belki bilmeyenler vardır. Veya bu bir ses değiştirme programı. Tek CS'de çalışma, işte TeamSpeak, Skype, Radical, işte neyse işte Rich falan diye kısaltması. Veya tüm böyle konuşmalı şeylerde CSGO'da falan geçen bir program. Bunu CS 1.6 komutta kullanırken böyle sesinizi kalınlaştırarak daha kolay komutçuluk falan alabilirsiniz beyler. Yani ben aslında kullanmıyorum. Yani sesinizi iyi çıkarttırıyor ama yani fazla bir önemi yok beyler sesinizin. İstediğiniz kadar kalın olsun, zaten herkes yani eninde sonunda büyüyecek şey olacak ama yine de bunu arayanlar falan oluyor beyler. Ben önceden indirmiştim bunu. Linki şu an yani araştırdım, nereden indirdim bulamadım beyler. Eğer yorumlarda fazla istek gelirse link için arkadaşlar, ben kesinlikle bulurum bir yerden ve atarım beyler onu yorumlara. Siz oradan indirebilirsiniz crackli falan. Şimdi başlayalım, ne yapacağız? Beyler bakın, şu an sesim bayağı bir kalın. Yani şu an tekrar ancak hem ince hem kalın olarak buradan mesela şöyle gördüğünüz kadarıyla bu böyle iyidir. Şöyle. Şunu da şöyle. Tamam beyler. Şunları mesela şöyle yapabilirsiniz. Şöyle falan. Bir şey değişmez zaten. Ama birazcık etkiliyor beyler. Şimdi bir dakika. Şunu kapatalım. Şimdi beyler biz ne yapacağız? Yani ben size gösterdim. Şimdi herkes bu hatayı alıyordur beyler. CS'ye giriyoruz ama sesimiz çıkmıyor. Beyler bu hataya karşılaşmak istemiyorsanız yapacağınız şey kayıt aygıtları. Beyler normalde sizin yani benim şu an webcam, yani webcamle konuşuyorum. Sesim buradan çıkıyor, mikrofonum bu. Beyler bu Screaming bir audio işte İngilizcemde bok gibi. Beyler Morphvox Pro'nun kendi mikrofonu, bunu etkinleştiriyoruz bir dakika. Varsayılan aygıtları ayarla. Tamam. Beyler şu an varsayılan aygıt bu oldu. Hemen her şeyi kapatalım. Şu mor açık kalsın. Şimdi beyler 1.6'ya gireceğiz. Hemen giriyorum. Beyler bir deneyelim. Selamünaleyküm.
Beyler böyle çıkacak şu an. Sonra da bu birazcık alışıyorsunuz zaten. Birazcık kötü çıkabilir. Mesela beyler bunu ayarlamak için kayıt aygıtlarından şöyle yapmanız beyler. Özellikler, gelişmiş düzeyler beyler. Şunu 30'a ya da 25'e falan getirin. Tamam. Aynen. Bir seviyeye girelim. Mesela map şeylerden size göstermelik olsun. La bir şey bulamadım ha. Şöyle mesela şuna girelim ya da şuna. Komutçu admin varmış. Şimdi burada atlayabilirler beyler. CT'ye komutçu admin falan varmış. Şuna girelim. Olmadı diditlerine gelir direkt basarız mikrofonu. Oradan adamlara konuşuruz. Buradan beyler sesimizi şey yapalım.
Güzel.
Selamünaleyküm.
Hadi.
Ben şu an 20 diyelim beyler.
Beyler her şey buldum.
Deneyin gençler.
KB1.
Beyler şöyle bir yazalım mesela. Atacaklar mı?
KB1.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Sesim geliyor mu beyler? İyi mi yani?
Efendim?
İyi mi? İyi geliyor mu şu an?
Benim biraz kısık geliyor. Kısık kısık.
Kısık mı?
Yapsana. Inflame.
Beyler gördüğünüz kadarıyla bakın.
Oğlum adam
Atılıyoruz. Sadece kısık geliyor diyorlar. Onu zaten oyun içinden falan ayarlayabilirsiniz. Yani bayağı iyi komut verebilirsiniz gençler bu şeyle, bu programla.
nasıl Biraz yerel good Gelmeyin bak at.
Yani coşabilirsiniz.
Bak. Hem atacağım mı gerek?
Ama benim şeyim kullanmanız yani o kadar gerekmiyor beyler.
Gerekmiyor ya.
Bakın gördüğünüz kadarıyla çok iyi sesimizi çıkartıyor aynısı.
Bakın gördüğünüz kadarıyla.
Evet beyler, daha çok böyle CS 1.6 ile ilgili videolar, komut videoları, Deathrun, CSGO'da çekiliş ya da CSGO Ranked falan videolar istiyorsanız beyler videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek